Merhaba arkadaşlar, Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Middle Earth Shadow of War oyununun Türkçe yaması nasıl kurulur ona bakacağız. Şu an gördüğünüz gibi oyundayım ve oyun tamamen İngilizce. Gördüğünüz gibi oyundan çıkıyorum. Masa üstünde bir dosyamız var. Bunu vereceğim linkten indirebilirsiniz. Hemen kopyalıyorum bu dosyayı. Bilgisayarıma giriyorum. Oyunun kurulu olduğu yere gidiyorum. Ben de Steam'de kurulu. Hemen oyunun bulunduğu klasöre gittim. Ve buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra çalıştırıyorum arkadaşlar. Seç diyorum. Oyunun bulunduğu klasörün içinde olduğunuz için direkt seçe tıklayıp kura basıyoruz. Ondan sonra kuruldu. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kuruldu. Kapatıyorum. Bunu da aşağıya indireyim. Oyunu başlattım. Açılmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi oyun Türkçe yaması kurulu bir şekilde geldi. Apex çeviri yazıyor gördüğünüz gibi. Menüye de bakalım. Menünün son durumu nedir? Hızlı bir şekilde geçelim. Evet, gördüğünüz gibi oyun tamamen Türkçe bir hale geldi. Oyun zaten Türkçe olarak başladı. Yapmanız gereken tek şey dosyayı oyunun kurulu olduğu yere atıp orada kurmak ve ondan sonra oyun tamamen Türkçe bir halde açılacak. Videomu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, oyunlu kalın.
Dünyanın oyun haritası burada. Her hamlede zafer, her bir seviyede şan şöhret. Joystickler havada, ekranlar.